Takımlarımızın kemer sıktığı birkaç yılın ardından bu yıl yeniden ligimize yıldız oyuncular akın etmeye başladılar. Tabi burada Erden Timur'un etkisi oldukça büyük. Geçtiğimiz yaz transfer döneminin son haftalarında yaptığı transferlerle iyi oyun iyi oyuncularla oynanır klişesini bize yeniden hatırlatmayı başardı. Bu akıma bu yıl Fenerbahçe'de katıldı. Beşiktaş'ın ve Trabzonspor'un da önemli eklemeleri oldu. Tabi sadece bu takımlarımız değil, Anadolu takımları da artık yıldız oyuncu transferine ağırlık veriyorlar. Biz de bugün söz konusu bu oyuncuları gözden geçireceğiz. Peki listemizde hangi oyuncular olacak? Kariyerinde piyasa değeri yirmi beş milyon euro ve üzerini görmüş oyuncuları listemize alacağız. Az uzda değil, toplamda yirmi beş tane oyuncu var. Herhangi bir kafa karışıklığına yer vermeme adına alfabetik sıraya göre ilerleyeceğiz. Araştırma ve videoya dönüştürme aşamalarıyla gerçekten büyük emek isteyen bir video sizlerle olacak. Bu emeğimizin bir karşılığı olarak abone olup aramıza katılırsanız ve destek vermek için videoyu beğenirseniz süper olur. Keyifli seyirler. Alex Oxlade-Chamberlain, Mayıs iki bin on sekizde kırk milyon euro. Kariyerine Southampton'da başlayan ve altışar yıl Arsenal ve Liverpool formaları giyen Chamberlain bu yaz Beşiktaş formasıyla ülkemize geldi. Futbol hayatının en yüksek noktasını ise iki bin on sekiz yılında gördü. Liverpool'a otuz sekiz milyon euro karşılığında transfer olduktan bir yıl sonra market değeri kırk milyon euroyu görmüştü. Maalesef aynı yıl sakatlandı ve bir yıl hiç forma yüzü göremedi. Toplamda elli sekiz maç kaçırdı. Daha sonrasında ise bir türlü toparlanamadı. Bu yazın başında serbest kalmıştı. Sakatlık geçmişini çoğu İngiliz takımı göze alamayınca kariyerinde ilk kez İngiltere dışında oynamaya karar verdi. Angelino, Şubat iki bin yirmi birde otuz beş milyon euro. Oxlade'in aksine kariyerinde birçok ülkede oynayan Angelino bu yaz Galatasaray'a satın alma opsiyonlu bir şekilde kiralık olarak geldi. Kiralama bedeli bir buçuk, satın alma opsiyonu ise altı milyon euro. P S V'de yaptığı patlamanın ardından Manchester'ın mavi tarafına yolu düşen Angelino kariyerindeki asıl patlamayı ise Leipzig'te yaptı. Kiralık olarak geldiği takımda piyasa değerini iki katına kadar çıkarıp otuz beş milyon euro market değerini gördü. Daha sonrasında ise bonservisi alındı. Ancak bonservisi alındıktan sonra eski performansından biraz uzaklaşmıştı. Yerine Hoffenheim'dan David Raum alındı ve kendisi de anlaşma gereği Hoffenheim'a kiralandı. Zaten sonrasını biliyorsunuz. Bu yaz Galatasaray formasını sırtına geçirdi. Ante Rebic, Haziran iki bin on dokuzda kırk milyon euro. Kariyerini Almanya ve İtalya üzerine kuran Hırvat kanat oyuncusu bu iki ülkede beş farklı takımın formasını giydi. Kariyerindeki en üst noktayı ise A C Milan'a kiralandığı yaz görmüştü. kırk milyon euro piyasa değerine ulaştı. Milan kariyeri genelde yedek kulübesinde geçti, rotasyona dahil oluyordu ama ilk on bir oyuncusu olamıyordu. Bu yaz sözleşmesi devam ediyor olmasına rağmen bonservis bedeli talep etmeden Beşiktaş'a verdiler. Cedric Bakambu, Ocak iki bin on sekizde yirmi beş milyon euro. Kongolu golcü aslında tanıdığımız bir isim. iki bin on dört yılında Bursaspor formasıyla ligimizde oynamış ve gösterdiği performansın ardından yedi buçuk milyon euroya Villarreal'e gönderilmişti. Orada üstüne koymaya devam edince piyasa değerinin yirmi beş milyon euroya çıktığı zamanlar kırk milyon euroya Çin ligine satıldı. Tabi o zamanki Çin piyasasını biliyorsunuz. Zaten böyleydi. Çin dönüşü Marsilya ve Olympiakos formalarını terletti. Olympiakos forması altında bir de gol krallığı bulunuyor. İlginç olansa bu yazın başında Birleşik Arap Emirlikleri takımlarından Al Nassr'a imza atmış olmasıydı. Ancak kısa sürede sadece üç hafta içerisinde oradan vazgeçti ve maaşında indirime giderek Galatasaray formasıyla Avrupa'ya tekrar dönmüş oldu. Cengiz Ünder, Haziran iki bin on sekizde otuz beş milyon euro.
Altın Ordu'nun çıkardığı en büyük değerlerden biri olan Cengiz Ünder, Başakşehir'de gösterdiği bir yıllık performansın akabinde on beş milyon euroya Roma yolcusu olmuştu. Roma kariyeri oldukça iyi başlamıştı. Hatta bir dönemler dünya devlerinin gündemlerinde yer alıyordu. Ancak market değerini otuz beş milyon euroya kadar çıkarmışken yaşadığı bir takım sakatlıklar en büyük belası oldu. Döndüğünde ise formayı İtalya'nın altın çocuğu olarak görülen Nicolo Zaniolo'ya kaptırdı. Bu saatten sonra formayı alamayacağı belliydi. Önce Leicester'a kiralandı. Ardından bonservisiyle birlikte Marsilya'ya transfer oldu. Bu yaz yabancı sınırlamasının da etkisiyle on beş milyon euro değer biçilerek ülkesine döndü. Davinson Sanchez, Aralık iki bin on dokuzda altmış milyon euro. Ülkesi Kolombiya'da futbola başlayan Davinson Sanchez meşhur Ajax'ın ürünlerinden biri. iki bin on altı yazında beş buçuk milyon euroya aldıkları bir stoperi sadece bir yıl içerisinde kırk iki milyon euroya Tottenham'a satmışlardı. Tottenham'a iyi bir başlangıç yapan Davinson Sanchez de piyasa değerini iki yıllık Premier Lig deneyiminin ardından altmış milyon euroya kadar çıkarmıştı. Takımıyla Şampiyonlar Ligi'nde final oynadığı iki bin on dokuz yılının ardından piyasa değeri düşüş eğilimine geçti. Zamanla ilk on birdeki yerini kaybetti. Bu yaz dokuz buçuk milyon euro karşılığında ülkemize geldi. Dries Mertens, Aralık iki bin on yedide otuz iki milyon euro. Hollanda ve Belçika'da geçirdiği yılların ardından imza attığı Napoli'nin efsanesi haline gelen Mertens geçtiğimiz yaz ülkemize gelmişti. yüz dokuz kez Belçika A milli takımında oynayan tecrübeli oyuncu bundan tam altı yıl önce market değerini otuz iki milyon euroya kadar çıkarmıştı. Dušan Tadić, Haziran iki bin on dokuzda yirmi beş milyon euro. dört yıllık Southampton süreci dışında kariyerini büyük oranda Hollanda Ligi'nde şekillendiren Tadić, takım arkadaşlarına gol fırsatı oluşturma konusunda usta bir isim. Öyle ki Ajax gibi mütevazi bir takımla Şampiyonlar Ligi'nde yarı final oynarken Avrupa'nın en fazla gol şansı yaratan oyuncusu olmuştu. Ayrıca aynı sezon çıktığı elli sekiz maçta otuz sekiz gol yirmi üç asistle altmış bir gole doğrudan katkı sağlamıştı. Her sene önemli miktarlarda gol katkısında bulunan Tadić bu yaz Ajax'ın kemer sıkma politikası nedeniyle bedavaya alındı. Bu arada unutmadan söyleyelim, Tadić'in piyasa değeri iki bin on dokuz yılında yirmi beş milyon euro seviyelerini görmüştü. Edin Dzeko, Şubat iki bin on ikide otuz iki milyon euro. otuz yedi yaşındaki Boşnak golcü market değeri adına prime dönemini en eskilerde gören futbolcu konumunda. Zaten yaşı gereği de bu gayet normal. iki bin on bir yılında bir önceki sezonun Bundesliga gol kralı unvanıyla otuz yedi milyon euro karşılığında Manchester'a transfer olmuştu. iki bin on iki yılında ise piyasa değerini otuz iki milyon euroya kadar çıkarmıştı. Manchester City yıllarının ardından Serie A'da Roma ve Inter formalarını giydi. Serie A ve UEFA Avrupa Ligi'nde birer defa gol krallığı yaşadı. Inter forması altında oynadığı Şampiyonlar Ligi finalinin ardından sözleşmesi bitince de Fenerbahçe'ye iki yıllık imza attı. Eric Bailly, Ocak iki bin on sekizde otuz beş milyon euro. Beşiktaş'ın bu yaz transferinin son günlerinde bir yıllık sözleşme imzalattığı Bailly ile devam edelim. Şenol Hoca hem sakatlık geçmişinden hem de Afrika Kupası nedeniyle Afrikalı olmasından dolayı bu transferi pek de istememişti. Kariyerine bakacak olursak İspanya'da büyüyen fil dişi sahilli stoper Espanyol'un ardından gittiği Villarreal'de kariyerinin zirvesini gördü. iki bin on altı yılında otuz sekiz milyon euro karşılığında Manu'ya katıldı. Zaten piyasa değeri de otuz beş milyon euroyu görmüştü. Ancak iyi başlayan Manu kariyeri sakatlıkların da etkisiyle yedek kulübesine hapsolmaya doğru evrildi. Geçtiğimiz yılı Marsilya'da kiralık olarak geçirip bu yaz bedavaya Beşiktaş'a transfer oldu. Fayzu Gulam, Aralık iki bin on yedide yirmi beş milyon euro.
Prime dönemi pek de uzun sürmeyen Cezayirli sol bek Saint-Étienne'den geldiği Napoli'de sekiz yıl geçirdi. iki bin yirmi iki yılında biten Napoli kariyerinin ardından altı ay futbol oynamadı. Sonraki altı ay Fransa Ligi'nde Angers forması giydi ama yine olmadı. Bu yaz bedavaya geçtiğimiz yıl depremden dolayı ligin yarısından itibaren maçlara çıkmayan Hatayspor'a imza attı. Bu arada yine unutmadan söyleyelim, Napoli'de prime dönemini yaşarken market değeri yirmi beş milyon euroyu görmüştü. Fred, Ağustos iki bin on sekizde elli milyon euro. Henüz yirmi yaşındayken Shakhtar'ın yirmi milyon euroluk yatırım yaparak ülkesinden getirdiği Fred, Ukrayna'daki beş yılın ardından yıldız seviyesinde bir orta sahaya evrildi. Manu elli dokuz milyon euro ödeyip Fred'in bonservisini alırken piyasa değeri otuz iki milyon euroydu. Manu'da gösterdiği performansın ardından en üst noktayı elli milyon euro olarak gördü. Bana kalırsa İngiltere kariyeri fena değildi. Geçtiğimiz yıl bile elli altı maçta forma giymişti. Takımın önemli oyuncularından biriydi. Bu yaz ligimize geldi ve otuz yaşında olmasına rağmen piyasa değeri hala yirmi milyon euro. Hakim Ziyech, Aralık iki bin on dokuzda elli milyon euro. Hollanda Ligi'nde Heerenveen, Twente ve Ajax formalarını terleten Hakim Ziyech takımıyla Şampiyonlar Ligi'nde yarı final oynamış ve bir yıl sonra Chelsea'ye transfer olmuştu. Chelsea maalesef ona iyi gelmemişti. Zaten Chelsea son zamanlarda kime iyi gelmişti ki? Yerine yapılan tonla transfer ve sakatlıklarından dolayı formadan epey uzaklaşmıştı. Öyle ki Chelsea üç yıl önce kırk milyon euro yatırım yaptığı bir oyuncusunu bedelsiz kiralama artı bedelsiz satın alma opsiyonu karşılığında kiralık olarak veriyordu. Form tutarsa ligin buglarından biri olan oyun kurucu kanat işini en iyi yapanlardan biri. İşin o kısmı da Okan Hoca'ya kalıyor tabi. Bu arada Faslı futbolcu en yüksek market değerini iki bin on dokuz yılında görmüştü. elli milyon euro. Kerem Demirbay, Haziran iki bin on dokuzda otuz iki milyon euro. Türk asıllı Alman futbolcu Kerem Demirbay, T F F'nin bu yıl çıkardığı mavi pasaport kuralından dolayı transfer edilen bir isim. İki defa formasını giydiği Almanya milli takımıyla bir de golü var. Prime dönemini ise Hoffenheim formasını giyerken yaşamıştı. iki bin on dokuz yılında piyasa değerini otuz iki milyon euroya kadar çıkarmıştı. Zaten o yaz otuz iki milyon euro karşılığında Leverkusen'e transfer oldu. Krzysztof Piątek, Mart iki bin on dokuzda kırk milyon euro. İsminin Piatek değil de Piontek şeklinde okunmasına hala şaşırdığım Polonyalı golcü bu yaz Başakşehir'e bedavaya geldi. Temmuz iki bin on sekizde dört buçuk milyon euroya geldi. Genoa'da yarım sezon içerisinde yirmi gol atınca Milan otuz beş milyon euro deyip bonservisini aldı. Milan'da da bu performansını kısmen sürdürünce piyasa değeri kırk milyon euroyu görmüştü. Polonya'dan yeni bir Lewandowski çıktı gözüyle bakılıyordu ama o hep Genoa günlerini aradı. Lucas Torreira, Aralık iki bin on sekizde elli beş milyon euro. Bana göre geçtiğimiz yılın M V P'si olan Torreira aynı zamanda şampiyonluğun kilit taşıydı. İtalya'dan talipleri vardı ancak Galatasaray satmamakla ne kadar doğru bir iş yaptığını her geçen gün biraz daha anlıyor ve anlayacak. iki bin on sekiz yılında İtalyan takımlarından Sampdoria'da bir patlama yaptı. Bu patlamanın ardından yaz aylarında Dünya Kupası kadrosuna alınan Torreira o turnuvayı da boş geçirmedi. Zaten aynı yaz Arsenal otuz milyon euro sayıp bonservisini almıştı. Arsenal kariyerine çok iyi başladı. dört ay içerisinde market değeri elli beş milyon euroyu bulmuştu. Ancak Arteta'nın gelişiyle biraz daha arka planda kalmaya başlamıştı. Önce Atletico Madrid'e, daha sonra Fiorentina'ya kiralandı. Fiorentina zamanları oldukça iyi geçmiş olmasına rağmen yine de Mikel Arteta'nın gözüne bir türlü giremedi. Galatasaray'da bu durumu fırsat bilip o zamanlar market değeri yirmi milyon euro olan Torreira'yı altı milyon euroya bitirdi.
Luis Nani, Haziran iki bin on ikide otuz altı buçuk milyon euro. Ligimizde bir yıl Fenerbahçe formasıyla izlediğimiz Luis Nani günümüzde Adana Demirspor için mücadele veriyor. Portekizli futbolcunun da tıpkı Dzeko gibi prime zamanının üzerinden tam on bir yıl geçti. iki bin on iki yılında Manu forması giyerken market değerini otuz altı buçuk milyon euroya kadar çıkarmıştı. Mauro Icardi, Mayıs iki bin on sekizde yüz milyon euro. Şimdi geldik listemizin zirvesine. Galatasaray taraftarının sevgilisi Mauro Icardi'yi anlatacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim, Icardi iki bin on sekiz yılındaki yüz milyon euroluk piyasa değeriyle şu anda bu listenin birinci sırasında yer alıyor. Geçtiğimiz yıl Beşiktaş'a gelen Dele Alli'nin de bir zamanlar piyasa değeri yüz milyon euroydu ancak o şu anda Beşiktaş forması giymediği için listemizde bulunmuyor. Icardi konusuna tekrar dönecek olursak Inter tarihinin en kötü dönemlerine denk gelmiş olmasına rağmen altı yıllık Inter kariyerine iki Serie A gol krallığı sığdırdı. iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunu yirmi dokuz golle gol kralı kapatmasının ardından piyasa değeri yüz milyon euroyu bulmuştu. Bir zamanlar Real'in bile gündemine gelen bir isimdi. Ancak bazen özel hayat futbolun bile önüne geçiyor. Zaten milli takıma alınmama nedeni de tamamen özel hayatıyla ilgili. Kariyerinde sadece sekiz milli maçı var. Gol kralı olurken bile çağrılmıyordu. Inter taraftarına bile yaranamamıştı. Paris Saint Germain'e gitti, orada da sevgi göremedi. E tabi sevgi gördüğü bir yer olunca da tüm kalbiyle bağlandı. Geçtiğimiz yıl kiralık olarak oynamıştı. Bu yıl taraftarın büyük ısrarıyla bonservisi alındı. Üstelik Arap takımlarından Galatasaray'da kazanacağından kat kat fazlasını içeren teklifler almasına rağmen kalbinin sözünü dinledi. Bizim ligimizde kiralık aşklar genelde yarım kalıyordu. Ama bu sefer yarım kalmayacak. Michy Batshuayi, Nisan iki bin on dokuzda kırk milyon euro. Ligimize ilk önce kiralık olarak Beşiktaş formasıyla gelen Batshuayi'nin bonservisi Fenerbahçe tarafından alındı. Chelsea'nin iki bin on altı yılında otuz dokuz milyon euro yatırım yaptığı Belçikalı golcü prime dönemini ise kiralık gittiği Dortmund'da geçirmişti. Market değerini kırk milyon euroya kadar çıkarmıştı orada. Daha sonra nereye gitse olmadı. En sonunda soluğu ligimizde aldı. Milot Rashica, Aralık iki bin on dokuzda otuz beş milyon euro. Geçtiğimiz yıl Galatasaray'da kiralık olarak oynadığı dönemde oyuna katkısından dolayı ligimizin gözde kanatlarından biri haline gelen Rashica bu yıl Beşiktaş'a imza attı. Zaten Norwich'te kalmayacağı kesin gibi bir şeydi ama Galatasaray'a gelir diye düşünüyorduk. Okan Hoca da oyun planı gereği onu istiyordu ama yönetim başka oyunculara yönelince Beşiktaş'a transfer oldu. Milot Rashica'nın prime zamanları ise Bundesliga'da geçirdiği yaklaşık dört yıllık sürece denk geliyor. Werder Bremen forması giyerken piyasa değerini otuz beş milyon euroya kadar çıkarmıştı. Şunu söylemekte fayda var, biz Rashica'yı sağ kanatta görmeye alıştık ama prime dönemini sol kanat ya da forvet arkası oynayarak geçirdi. Nicolas Pepe, Eylül iki bin on dokuzda yetmiş beş milyon euro. Icardi'nin ardından en yüksek piyasa değerine ulaşan diğer oyuncuya geldik. Nicolas Pepe Lille'de geçirdiği yirmi üç gol on iki asistlik sezonun ardından seksen milyon euroya Arsenal'e transfer olmuştu. O sezon market değeri de yetmiş beş milyon euroyu görmüştü. Pepe ayrıca ligimizde kariyerinde en fazla bonservis ödenmiş futbolcu konumunda. Arsenal kariyeri ise tamamen felaket. Arsenal'de hiç ama hiç olmadı. Geçtiğimiz sezonu Nice'te kiralık olarak geçirdi ve bu yazın neredeyse başından beri ismi Beşiktaş'la anılıyordu. En sonunda sağlık kontrolünden geçirildi bile yazılmıştı. Ama son günlerde devreye giren Trabzonspor oyuncunun transferini bitirdi.
Steven Nzonzi, Haziran iki bin on yedide otuz milyon euro. Dört büyüklerden birine transfer olmadığı için ve Anadolu takımlarını pek de takip etmiyorsanız Nzonzi'nin bu listede ne işi var diye düşünebilirsiniz. Galatasaray'ın ardından ülkesinde Rennes ve Katar takımlarından Al Rayyan forması giyen Nzonzi bu yaz Konyaspor'a transfer oldu. üç yıllık Sevilla döneminde piyasa değerini otuz milyon euroya kadar çıkarmıştı. iki bin on sekizde Roma'ya transfer olmasının ardındansa işler hiç iyi gitmedi. Tanguy Ndombele, Haziran iki bin on dokuzda altmış beş milyon euro. Nicolas Pepe'nin ardından uğruna uçuk kaçık bonservis bedeli ödenen diğer bir oyuncu da Ndombele'ydi. Lyon iki bin on sekiz yılında sekiz milyon euroya aldığı Ndombele'yi diğer yıl altmış iki artı sekiz milyon euroya Tottenham'a göndermişti. Daniel Levy'nin cebinde akrep vardır, kolay kolay bu miktarları ödemez ancak Ndombele için bu miktarları uygun görmüştü. Söz konusu bu miktarın ödendiği yılda market değeri altmış beş milyon euroyu görmüştü. Ancak Premier Lig'de yapamadı. Önce eski takımı Lyon'a, ardından Napoli'ye kiralandı. Bu yılsa biliyorsunuz on beş milyon euroluk satın alma opsiyonu ile birlikte Galatasaray'da kiralık olarak oynayacak. Tete, Eylül iki bin yirmi ikide yirmi sekiz milyon euro. yirmi beş milyon euroluk güncel piyasa değeriyle ligimizin en değerli oyuncusu olan yirmi üç yaşındaki Brezilyalı oyuncu Shakhtar'da parlamış bir isim. Orada ilk on bir oyuncusuydu ancak savaşın çıkmasıyla birlikte Lyon ve Leicester'da kiralık olarak oynadı. Kiralıktan dönünce ise FIFA'nın kendisine verdiği hakka dayanarak sözleşmesini tek taraflı feshedip bonservisini eline aldı. Sonraki süreci zaten biliyorsunuzdur. Türkiye'ye Fenerbahçe ile görüşmeye gelip şartlarda anlaşamayınca Galatasaray'a transfer olmuştu. Shakhtar'ın bu transferden ötürü dava açacağı söyleniyor ama hala resmi bir belge bulunmuyor. Wilfried Zaha, Eylül iki bin on dokuzda elli beş milyon euro. Alfabetik sıraya göre gideceğimizi söylemiştim. Son olarak bizim alfabemizde bulunmayan bir harfle listemizi sonlandırıyoruz. Kariyerine Crystal Palace altyapısında başlayan, daha sonra Manu'ya gidip tekrar dönen Wilfried Zaha bu yaz serbest kalmıştı. Uzun bir süre Fenerbahçe için adı yazıldı ama Galatasaray bir gece baskınıyla Şampiyonlar Ligi faktörünün de etkisiyle Zaha transferini bitirdi. Zaha'nın market değeri bundan tam dört yıl önce elli beş milyon euroyu bulmuştu. O zamanlar İngiltere'de Top altı diyebileceğimiz takımlardan elli altmış milyon poundluk teklifler kulübüne gidiyordu ama kulübü vermiyordu. Bu yaz bedavaya verdiler. Daha doğrusu vermek zorunda kaldılar. Evet, şu anda ligimizde oynayan ve market değeri bir zamanlar yirmi beş milyon euroyu görmüş yirmi beş futbolcu bu şekildeydi. Bugün bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Diğer videolarımızda görüşmek için ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Herkese mutlu günler diliyorum.